Merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur A, coğrafya öğretmeni. Ee, final okullarındanım. Birçok arkadaşımız bizi tan- beni tanıyacaktır. Ee, ve bu zorlu süreçte birlikte uzaktan eğitimi e, halledeceğiz. Uzaktan eğitim alacağız ve bu kanalı da bu yüzden açtım. Ee, size yardımcı olmak istiyorum. Ee, bu süreci atlatacağımıza eminim. Ee, en iyi şekilde e, neler yapabiliriz'i düşünerekten bunu yaptım. Ve bundan sonraki süreçte canlı yayında e, ders anlatımlarımız olacaktır. Aynen e, üzerinden video yüklemeleri söz konusu olabilecektir. E, dilim döndüğünce e, ve elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. E, bu konuda sizlerin de gereken katkıyı vereceğinize inanıyorum. E, belirli saatler içerisinde bu dersler olacaktır. E, günün belirli saatleri önceden bildirilecektir. E, ve mümkün mertebe bu süreci en ufak hasarla atlatmaya çalışacağız. Öncelikle herkese e, sağlıklı günler diliyorum ve e, bundan sonra birlikte olmak dileğiyle.